Kilimin Türk dokuma sanatında çok önemli bir yeri var. Süleyman Demirel Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğretim üyesi Mustafa Genç oluşturduğu projeyle Burdur'u köy köy gezerek kilimleri inceledi. Daha sonra kurulan atölyede geleneksel tezgahlarda Burdurlu kadınlar yörede asırlık geçmişe sahip kilimleri dokuyor. Mustafa Genç kilimlerin en büyük özelliğinin bitkisel kök boyası kullanılması olduğunu söyledi.
Hangi köyde hangi dokuma yapılıyor, hangi dokumaların özellikleri neler? Onların önce bir tespitini yaptık. Daha sonrasında tezgahlar, malzemeler, onların temin sürecini gerçekleştirdik. Sonra o bulduğumuz örneklerden yola çıkarak burada bir kilim dokuma atölyesi oluşturup hem burada dokuyan insanların hayatına bir katkı olması hem de geleneksel bir üretimin sürmesi noktasında böyle bir çalışma gerçekleştirdik.
Genç makine ile insan dokuması arasındaki farkları anlattı.
Bugün Anadolu coğrafyasının birçok yerinde üretimler gerçekleştiriliyor kilimle ilgili. Ama kök boya denilse de bunların birçoğunun yaptığımız analizlerde ve testlerde kök boya olmadığını bizler gördük. Bu atölyede dokunan bütün kilimlerin en büyük özelliği tamamının kök boyalarla yapılması. Hem geleneksel örneklerin üretimlerin devam etmesi hem de geleneksel olan o üretimlerin yeniden yorum yapılarak tasarımlanmış kilimler olması ve bu bölgeyi anlatması. Şimdi
Naciye Gülerse işini severek yaptığını belirtti.
Öğrendik, şimdi üretime geçtik. Valla severek yapıyoruz. Güzel olduğu için gelip yapıyoruz zaten. 3 senedir devam ediyoruz. Sevdiğimiz için yapıyoruz yani.